Merhaba arkadaşlar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsan iyiyiz. Şu kış gününde böyle bahar dalı gibi açtım bugün arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Kısır yapıyoruz bugün. Hadi birlikte yapalım bakalım kısırımızı. Şu anda kısırımızı daha önce ıslattım arkadaşlar. 2 kase kısırlık bulgurumu tencereye koydum. Kaynamış suyumu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da kimyon koydum ona ben. Öyle güzel oluyor. Ve şurada soğan, biber salçası, normal salça, baharatlarımı şöyle ilave ettim. Şöyle bunları da döküyoruz. Ve güzelce karıştıralım. Biraz tuz koymuştum malzemenin içine. Kaşıkla yapacağım ben, elimle yapmıyorum. Şöyle. Marulumu, soğanımı, maydanozumu bunları da hazırladım. Güzelce yıkadıktan sonra şu kaşıkla beraber daha güzel olur. Güzelce yedirelim malzemesini arkadaşlar. Baharatlardan kırmızı biber, kimyon, tuz, sarımsak da koyuyorlar ama ben koymuyorum. Bu isteğe bağlı. İsteyen koyabilir. Şöyle.
Güzelce karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda doğradım maydanozum, yeşil soğanım, köyden aldığım yeşil soğanlarım, şöyle limonum, üzerine gezdiriyorum güzelce. Şöyle 2 kaşık sıvı yağ zaten yeteri kadar koymuştum şeyden soğan kavrulurken. Böyle arkadaşlar kısırımız. Bol yeşil soğanlı, bol maydanozlu. Ve burada da marullarımız. Mis mis mis. Çayım da demleniyor. Şöyle şu kış günlerinde tam saat 5, 5 çayı yapacağız şimdi. Oh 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 oh. Şöyle servis kasemize alalım. Servis kasemize alalım arkadaşlar. Kısırımızı güzel bir şekilde. Oh, bol yeşillikli. Maşallah maşallah bize.
Arkadaşlar, servise hazırladık kısırımızı böyle. Soğuk bir kış gününden arkadaşlar, hava yani sabah kar yağıyordu. Şu anda kar yok ama bayağı bir soğuk var. Belki bu gece yağabilir. Şöyle havadan dışarıdan biraz görüntü alayım size dedim. Şöyle. Bayağı bir soğuk var arkadaşlar. Şöyle alayım size. Herhalde bu gece kar geliyor. Dağlar görünmüyor. Karşı taraflar hep karlı. İnşallah bizde de yağar. Şu ormanımız güzel bir görüntü alır da size görüntü çekerim buradan doğru arkadaşlar. Kar yağınca çok manzara süper oluyor. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun diyelim. Videomuzu kapatalım. İnşallah yarın kar yağar da karla buluşuruz. <laughs> Hadi iyi akşamlar diyoruz. Bizimle kalın. Abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Soğuk çok arkadaşlar. Şöyle camdan doğru manzara alayım size. Soğuk dişli derler ya, işte aynı öyle. Hoşça kalın.